Herkese merhaba. Ee, bugün Sea Color yedi numarayla e, saçımı değil ama yani postişimi boyayacağım bugün sizler için. E, rengini göstermek istedim. E, şu an e, sarı renklere boyadığım için bunu saçımda uygulamam olmazdı. O yüzden postişimde deneyeceğim size e, yardımcı olabilmek için. E, postişim de e, zaten çıt çıt şeklinde, şöyle göstereyim. Şöyle. E, bu da zaten çok açık bir renk. Öyle söyleyeyim size, gördüğünüz gibi. Yani sarıyı kumrala boyamıştım daha sonra. E, ama açık bir tondu. E, şimdi bunu deneyelim isterseniz hemen. E, çok uygun bir fiyatlı marka. Onu söyleyeyim ilk olarak. Daha önce kullanmıştım. Yani bana e, pek bir şey yapmamıştı yani. Yan etkisi falan olmamıştı. Şöyle iki tüp boya var içinde. Oksidan var. İşimize yarayanları alalım. Şöyle geri kalanını şuraya bırakalım. Şu arkasını göstereyim. Arkasında da sarı saçtan sonra şöyle diyor. Herhalde bizimki böyle gibi olacak. Şöyle koyayım. Ee, dediğim gibi bana şey yapmamıştı yani, bir alerji vesaire hiçbir şey yapmamıştı. Gayet güzeldi. Ee, bazılarına kepek yapmış sanırım. Öyle yazanlar olmuş. Ee, saç tipine göre değişiklik gösterebilir tabii. Nereden aldığımı söyleyeyim. Ee, şey gratisten almıştım. Gratisteki indirimden yedi lira gibi bir fiyata aldım. Çok uygun fiyatla almıştım gerçekten. Şöyle sıkayım. Bu bize yeterli gelecektir herhalde. Şu kısmını boyayacağım sadece çünkü. Şöyle bir karıştırayım. Biraz oksidan dökeceğim. Az geldi çünkü gözüme. Yani renkleri çok güzel zaten Sea Color'ın, bildiğiniz gibi. Yani ben devamlı tercih ediyorum. Ee, yani benim favorim ne diye soracak olursanız. Şu rengi kullandım ama videosunu çekmemiştim. İnşallah yakın vakitte çekeceğim bunun videosunu da. Ee, o rengi daha çok beğeniyorum ben. Daha güzel duruyor. Şöyle. Fiyatı da uygun. Mutlaka indirimde takip edin. İndirimsiz hali on beş lira çünkü. Şuraya streç sermiştim. Onun üzerine boyayacağım şimdi. Onun dışında küçük mağazalarda falan da var. Marketlerde falan. Onlar da gayet uygun fiyatlı. Oralardan da alabilirsiniz isterseniz. Yani zaten çok yaygın olarak satılan bir marka olduğu için e, yani ulaşması kolay olan bir marka. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle iyice boyadım.
Bunu biraz bekletelim. otuz dakika bekletiyorsunuz bildiğiniz gibi. Daha sonra da otuz dakika sonra kontrol edelim nasıl oldu. Şimdi e, yıkadım, geri döndüm.
Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi yedi numarayla boyamıştık Sea Color'la. Biraz koyu oldu. E, bu koyu olmasının sebebini hemen söyleyeyim size. E, biraz e, bir saat olmuş. Yarım saat bekletiyoruz ya, biraz fazla bekletmişim. Yani e, daha erken yıkarsanız saçınızı daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Yani şu renk saç bir saat bekletince böyle bir sonuç oldu tabi. Ee, daha açık bir renk elde etmek için lütfen yani otuz dakika bekletin. Ben unutmuşum, bilerek yapmadım zaten. Hemen e, bir saat olmadan müdahale ettim ama biraz koyu oldu. Onun haricinde genelde kumrallarda zaten bu renk oluyor. Onu söyleyeyim size. Kumrallar genelde koyu renk oluyor. yedi numaralar. Diğer markalarınki de öyle. Gratis'inkini aldım mesela. Şu şunu. E, denedim. E, yedi numarası da var. yedi bir küllüsü de. O da koyu renk oldu. Genelde e, yedi numaralar böyle koyu renkler oluyor. Yani eğer sarı saça alışkınsanız bence birden böyle bir geçiş yapmayın. Yavaş yavaş numarayı düşürmenizi öneririm size. Böyle. Bu da böyle bir renk oldu. Şöyle göstereyim size. Kamerada daha koyu renk duruyor. Öyle söyleyeyim bir de. Şöyle daha açık bir renk aslında. Evet, böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. İyi günler dilerim.